YKS'de sonuncu bile olsan İtalya'da dünya sıralamasındaki bir üniversitede okuyabilirsin. 10.000 euroya kadar karşılıksız bir şekilde burs alabiliyorsunuz. Veya ailen zengin olmak zorunda değil. Hatta İtalya'da okumak Türkiye'de okumaktan daha ucuz olabilir. Türkiye'deki özel üniversiteye yüz binlerce TL vermeden önce mutlaka bu videoyu sonuna kadar izle. Bu sistemi kimse bilmiyor, kimse söylemiyor, kimse anlatmıyor. Ama sen birazdan öğreneceksin bunu. Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bileniniz var, bilmeyeniniz var. O yüzden kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Alihan, 3 yıldır İtalya'da Trieste Üniversitesi'nde öğrenciyim. Ve bir süredir de biliyorsunuz ki İtalya'ya nasıl öğrenci olarak gelebilirsiniz, bununla alakalı birçok video yükledim. Bildiğim bilgilerim ve tecrübelerimin birçoğunu sizinle paylaşmaya çalıştım. Siz tabii ki bu videoyu yayınlandıktan aylar veya yıllar sonra da izliyor olabilirsiniz. Size çok faydası olacaktır elbette bu videonun. Ben bu videoyu şu an yaparken günlerden cuma ve cumartesi pazar YKS sınavı var. Asıl amacım YKS sınavından çıkmış ve morali bozuk olan arkadaşlarıma, arkadaşlar bakın, böyle de farklı bir yol var. Yurt dışında okumak tahmin ettiğiniz kadar zor değil. Hani eğer ki böyle bir hedefiniz, hayaliniz varsa dışarıdan duyduğunuz sen nasıl İtalya'da okuyacaksın, ona para mı yeter, o kadar insan bitti de seni mi alacaklar, seni niye alsınlar, sana niye burs versinler falan diye çevrenizden birçok şey duymuş olabilirsiniz. Ben size bunun tam aksini kanıtlamak istiyorum. O yüzden bu videoyu yapıyorum zaten. Ben size hiç kimsenin anlatmadığı şeylerden bahsedeceğim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama her sene İtalya'ya bir sürü öğrenci gidiyor. Birçok öğrenci gidiyor. Ama YouTube'a girip İtalya'da nasıl okunur, İtalya'ya nasıl öğrenci olarak gidebilirim, İtalya'da nasıl üniversite kazanabilirim gibi bir arama yaptığınızda hiçbir zaman sizin karşınıza tatmin edici sonuçlar çıkmayacak. Çünkü çıkan sonuçların %90'ı şu kadar şu kadar para gerekiyor diyecek ya da şu kadar şu kadar sınavlarda iyi yapmanız gerekiyor diyecek. Hani sürekli bir şeyleri çok iyi yapmanız gerektiğini söyleyecekler ve siz muhtemelen YouTube'da böyle bir arama yaptıktan sonra 5-10 dakika araştırıp ne kadar zor olduğunu gördükten sonra da bir daha da bu hayal üstüne, bu hedefinizin üstüne düşünmeyip rafa kaldıracaksınız. Zaten çoğu insan da böyle yapıyor. Ben de zaten buraya gelmeden önce böyle bir araştırma yaptığımda araştırmalarım hiçbir sonuç vermemişti. Peki bu neden böyle? Niye kimse bundan bahsetmiyor? Önce size bunu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar sebebi şu. Her yıl İtalya'ya binlerce öğrenci okumaya geliyor. Fakat bu öğrencilerin %90'ı aracı kurumlarla geldiği için ve zaten muhtemelen siz araştırma yaparken de takıldığınız nokta oydu. Aracı kurumla gelmeniz lazım. Aracı kurumlarla konuşuyorsunuz. 7000 euro, 8000 euro, belki 10.000 euro fiyat biçiyorlar. Siz de diyorsunuz ki 10.000 euroyu nasıl ödeyeyim? O zaman İtalya'da okumak yalan. Yani gidemem ben o zaman. Sadece zenginler gidebilir diyorsunuz. Haklı olarak. Ama böyle bir şey yok. Zaten buraya gelen öğrencilerin %99'u aracı kurumlarla geldiği için öğrenciler İtalya'ya gelip İtalya'da ikinci, üçüncü yıllarına geldiklerinde bile birisi dese ki ya işte Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma sen nasıl İtalya'ya gittin, nasıl bir süreçten geçtin deseler onlar da bilmiyor. Kendileri de bilmiyor. Çünkü hepsini danışmanlık şirketleri halletti. Onlar hiçbir şey bilmiyor ki. Onlar sadece parasını ödedi. Danışmanlık şirketleri onlardan bir takım evraklar istedi. O evrakları verdiler. Okullara başvuru yaparken başvuru parası istediler. Başvuru parasını ödediler. Sonra vize için yine evraklar istediler falan filan. Onlar sadece istenilen şeyleri verdi. Onlar süreç hakkında hiçbir bilgisi yok. Bu yüzden binlerce öğrenci İtalya'ya yurt dışına okumaya gidiyor.
Ama YouTube'a girdiğinde, Google'a girdiğinde hiçbir kaynak yok. Hiç kimse anlatmıyor. Süreç nasıl işliyor, nasıl buraya geliniyor? Bundan hiç kimse bahsetmiyor. Durum böyle olunca arkadaşlar bu tarz bilgilere erişilmek çok zor oluyor. Ve ben de bunu kendim çok acısını çektiğim için, bir bilgiyi almak için çok fazla uğraştığım için o yüzden böyle videoları çekmek hem benim çok hoşuma gidiyor, hem ben rahatlıyorum, hem de sizin de çok işinize yarayacağına adım kadar eminim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum sizden. Şimdi ben size arkadaşlar kabataslak İtalya'ya gelme sürecinin başından sonuna kadar size anlatacağım. En azından kafanızda bir şeyler oturmuş olacak veya gelebilir misiniz, gelemez misiniz, süreç nasıl işleyecek bunu az çok öğrenmiş olacaksınız bu videodan sonra. Öncelikle videonun başında ve başında da gördüğünüz gibi YKS'de siz 2 milyon sıralama bile yapsanız, YKS'de sonuncu bile olsanız gerçekten İtalya'daki dünya sıralamasında ilk 500'de 600'de belki daha da iyi olan üniversitelere girebilirsiniz. Bunda kesinlikle bir yalan da olan yok. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. İtalya'daki üniversiteler sizden YKS sonuç belgenizi istiyorlar. Ama YKS sonuç belgenizdeki sıralamayı önemsemiyorlar. Çünkü İtalya'daki üniversitelerin sizden beklentisi şu. Sizin üniversiteye geçiş sınavında baraj puanını geçmeniz. Ve bundan yıllar önce de üniversite sınavında baraj sistemi kalktığı için bizde bir herhangi bir baraj olmadığından dolayı sınava girip 2-3 bir şey yapmanız sizin için yeterli olacaktır. YKS konusunda herhangi bir beklentisi yok sizden İtalya'nın. Sadece barajı geçmenizi istiyorlar, barajda kalktı. Ama girip de hiç soru yapmadan çıkmayın. Şimdi diyelim ki siz YKS sınavına girdiniz. YKS sınavından hangi sıralamayı yaptığınız önemli değil. Kendi beklentinizi karşılayamadınız. Ya kimi insan vardır ilk 1000'e girmek ister ama ilk 1000'e girememiştir, ilk 5000'e girmiştir. Kimisi 200 bin, 300 bin istemiştir ama 600-700 bin gelmiştir. Hani bunun önemi yok. Kendi beklentinizi karşılayamadıysanız ve arada kaldıysanız ya Türkiye'de mi devam etmeliyim, etmemeli miyim? Yani farklı fırsatlar var mı yok mu diye düşünüyorsanız şimdi onlardan bahsedeceğim. Türkiye'de gerçekten YKS sınavıyla iyi üniversitelere girmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani şunu şöyle örneklendireyim. Yani bizde YKS sınavına hazırlanmak için bile bildiğiniz üzere tonlarca dershane var. Tonlarca eğitim kurumu var. Bizde biraz şahsi meseleye dönmüş gibi, savaşa hazırlanıyormuş gibi YKS sınavına hazırlanıyoruz Türkiye'de. İnsanlar bir yıl öncesinden çalışmaya başlıyor bu sınava ki belki siz de bir yıl öncesinden bu sınava çalışmaya başlamış olabilirsiniz. Ve bu bir yıl çalışmanın sonunda yine Türkiye'deki o nitelikli, örnek olsun diye söylüyorum, Boğaziçi, İTÜ gibi üniversitelere girmek gerçekten bir yıl çalışmış olsanız bile bu üniversitelere giremeyebiliyorsunuz. Çünkü rekabet gerçekten Türkiye'de çok fazla. Diyelim ki nitelikli üniversiteye giremediniz veya diyorsunuz ki hani ben özel okula gitmek istiyorum diyorsunuz. Özel üniversitelerde de fiyatlar gerçekten fahiş bir durumda. Siz benden bu konuda daha iyi olabilirsiniz. Çünkü sürekli fiyatlar zamlanıyor ve ben takip edemiyorum. Ama yıllık yüz binlerce TL ödemeniz gerekiyor. Yani gerçekten en apartmandan bozma üniversiteye bile sizin yüz binlerce TL ödemeniz gerekiyor ve bu gerçekten bir saçmalık arkadaşlar. Neden saçma olduğunu da anlatıyorum, anlayacaksınız. Bir şekilde üniversiteye girdiniz. Bundan sonra da bununla bitmiyor. Yani üniversitedeyken de gelecek kaygısı yaşıyorsunuz. Türkiye'de hala birçok arkadaşım var. Bunlardan biliyorum. Adam hani o kadar uğraştı etti, iyi bir üniversiteye girdi ama hala da gelecek kaygısı yaşıyor kendisi. Bu gibi sorunlar var. Şimdi İtalya'daki üniversite sisteminden biraz size bahsedeceğim. Sizden kabataslak neler isteniyor, neler yapmanız lazım. Bunlardan bahsedeceğim.
YKS sınavından çıktınız. İtalya'da okumayı düşünüyorsunuz. Bu videoyu izlediniz, kafanıza yattı. Nasıl bir süreç sizi bekliyor? İtalya'daki üniversitelerin sistemi bizim üniversitelerin sisteminden çok farklı. Nasıl farklı? Her üniversitenin kendine göre bir raconu var. Herkesin kendi raconu var. Kimi okul başvurularını Nisan ayında açar, kimi okul Mayıs ayında açar, kimisi Şubat'ta açar. Hani bu tamamen okulun kendisine kalmış bir şey. Ve burada sizin üstünüze düşen görev hangi okulu tercih etmek istiyorsanız o okulun başvuru tarihlerini iyice takip etmek. Sıkıntı yaşanan noktalar burası. Çünkü takip etmek zor. Giriyorsunuz siteye, site İtalyanca, tamam İngilizce yaptınız. Tam olarak sistemi bilmediğiniz için, sitelere hakim olmadığınız için tam olarak sitede aradığınız şeyi bulamayabiliyorsunuz. Ha diyelim ki buldunuz, onu sürekli takip etmeniz gerekiyor. Ne zaman açılacak, ne zaman kapanacak, sizden neler istiyorlar, bunları takip etmeniz gerekiyor. Çünkü her okulun istediği şeyler de farklı olabiliyor. Mesela kimi okul motivasyon mektubu ister, kimi okul motivasyon mektubu istemez. Bu yüzden arkadaşlar siz zaten bana yorumlarda soru sorduğunuzda bazı ayrıntılı soruları cevaplayamayabiliyorum. Sebebi de bu. Çünkü her okulun kendine göre raconu var arkadaşlar, bunu unutmayın. Ama kabataslak her okulun istediği belgelerden size bahsedeceğim. O geri kalan şeyler biraz ayrıntı. Yani mesela motivasyon mektubu bir okul istiyordur, bir okul istemiyordur. Siz başvururken motivasyon mektubu yazmamışsındır. Sonra bir bakarsınız başvuruda motivasyon mektubu istiyor. Allah ne olacak falan demenize gerek yok. Yazın motivasyon mektubunu, zaten 5 dakika sürüyor. Hani bunlar ayrıntı, basit şeyler. Yapabileceğiniz şeyler. Üniversiteye başvururken sizden temel istenen şeyler, kesin istenen şeyler arkadaşlar. Öncelikle sizin lise diplomanız. Lise diplomanız olmazsa olmaz. Lise diplomanızı almanız gerekiyor. Sonrasında lise transkript belgeniz. Transkript belgenizi de almanız gerekiyor. Bunları zaten siz muhtemelen almışsınızdır. Yani en azından diplomanız elindedir. Kalan şeyleri de okulunuzla görüşerek alabilirsiniz. Eğer ki bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Diyelim ki 9. sınıftan itibaren açık lise okudunuz veya siz 12. sınıfta açık liseye geçtiniz diyelim. Diplomanızda da açık lise yazıyor. Yani açık liseden diplomayı aldınız. Bana sürekli sorulan soru, açık lise diploması sıkıntı çıkarır mı? Arkadaşlar hiçbir sıkıntı çıkarılmaz çünkü ben de açık lise mezunuyum. Ben 9, 10, 11'i normal okulda okurken 12. sınıfta ortalamamı yükseltmek adına açık liseye geçmiştim. Lise diplomamı aldığımda üzerine açık lise yazıyordu ve hiçbir sıkıntı olmuyor. Ben şu an zaten İtalya'daysam, buradaysam en büyük kanıtı benimdir. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Açık liseden mezun olmuş arkadaşlar diplomayı nereden almalı? Yanlış hatırlamıyorsam size en yakın halk eğitim merkezlerinden diplomanızı alabiliyorsunuz. Siz aldığınız lise diplomanızı, transkriptinizi ve ayrıyeten YKS sonuç belgeniz lazım. Dediğim gibi barajı geçtiğiniz sürece zaten sıkıntı yok. Barajda kalktığı için 3-5 bir şey yapmanız yeterli. Ve arkadaşlar bu belgeleri de çevirtmeniz gerekiyor. Çoğu okul belgeleri yüklemenizi isterken çevirisini de yüklemenizi istiyorlar. Bakın sadece bu şekilde okula başvuru yapabiliyorsunuz. Bir de ayrıyeten pasaport bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. O da muhtemelen 5 dakikanızı falan alır. Peki Alihan, istediğim belgeleri aldık, topladık. Sadece bu belgelerle okula başvuru yapabiliyor muyuz? Onun dışında biz herhangi bir sınava girmemiz gerekmiyor mu? Bir şey yapmıyor muyuz diye dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar şöyle, İtalya'daki üniversite sınavlarına girmeniz gerekiyor. Kesinlikle üniversite sınavına girin. Üniversite sınavından kastım da şu: İtalya'da TOLC sınavları var. Sizin seçeceğiniz bölüme göre de TOLC sınavının türü değişiyor. TOLC E sınavı mesela ekonomi ve işletme bölümleri için. TOLC I sınavı da mühendislikler için. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, YKS'yi bir yıl Türkiye'de çalışmış bir insan için buradaki TOLC sınavları gerçekten çok rahat. Bir yıl Türkiye'de YKS çalışacağına bir yıl İtalya'ya gelmek için TOLC sınavlarını çalışsan gerçekten fullleyip geçersin yani. Tabii ki temelinizi şeyinizi bilmiyorum da hani karşılaştırmak açısından söylüyorum. Bir YKS sınavına çalışmaya göre TOLC sınavlarına çalışmak çok daha rahat, çok daha kolay. TOLC sınavı 50 soru içeriyor sadece. TOLC E sınavı ise sadece 36 soru içeriyor ve bunun bir kısmı reading, mantık ve matematik. Mesela ben TOLC sınavında 6 sorudan 20 yapmıştım ve ben sınava hiç çalışmadım. Hiç çalışmadım ve şöyle de söyleyeyim size, ben Türkiye'deki YKS sınavında eşit ağırlıkta 90 bin yapmış bir insanım. Karşılaştırabilmeniz açısından söylüyorum. Türkiye'de YKS sınavına çalışarak 90 bin yapmış birisi İtalya'daki TOLC E sınavına neredeyse hiç çalışmadan 20 net yapıyor. Çalışacak vaktiniz varsa bunu gerçekten çalışıp fullleyebilirsiniz. Ve ben geçenlerde İtalya'daki çok iyi bir üniversitenin başvuru yapanların listesine bakmıştım. Orada da bir sürü Türk vardı ve sınavı fullleyenlerin kısmında gerçekten bir sürü Türk vardı. Ya dediğim gibi YKS sınavına çalışacağınızı bu sınavları çalışsanız fullersiniz, geçersiniz. Ve İtalya'daki arkadaşlar en kötü üniversite bile dünya sıralamasında Türkiye'deki en iyi üniversitelerle ard arda diyebilirim. En merak edilen şeylerden bir tanesi de İtalya'nın bu TOLC sınavına biz gireceğiz de tamam nasıl gireceğiz diyorsunuz. TOLC sınavının hem yüz yüze olan versiyonu var hem de online versiyonu var. Bu hala devam ediyor. Hala online şekilde sınava girebiliyorsunuz. Bakın çok fazla dedikodu dolaşıyor etrafta. İşte artık sınavlara online girilemiyormuş da falan da. Hayır arkadaşlar, hala online girebiliyorsunuz. Sınav randevu alırken TOLC at Home'u seçtiğinizde kendi evinizden sınava rahatlıkla girebiliyorsunuz. Yani bunun için İtalya'ya gelmenize gerek yok. Eğer ki yeşil pasaportunuz vesaire varsa benim İtalya'ya gelmem zor değil, kolay, ben geleyim yüz yüze sınava gireyim diyorsanız da normal üniversitedeki sınavları seçip o sınava girebilirsiniz. Ama benim tavsiyem yeşil pasaportunuz vesaire yoksa vize işleriyle uğraşmayın bir sınava girmek için. Evinizden TOLC sınavına rahatlıkla girebilirsiniz. Ayrıyeten şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesi de IELTS sınavı. Yani IELTS'e girmemiz gerekiyor mu, girmemiz gerekmiyor mu? Herkes bunu merak ediyor. Tonlarca soru geliyor bana bunun hakkında. Şimdi arkadaşlar IELTS olayı da girerseniz çok iyi olur. IELTS'ten B2 kanıtlarsanız sizin çok faydanız olur. Başvurabileceğiniz okul sayısı çok daha fazla olur. Kabul alabileceğiniz okul sayısı çok daha fazla olur. Ha diyelim ki İngilizceniz çok kötü. Bu sefer İtalya işi kesinlikle iptal mi olur? Hayır arkadaşlar, iptal olmaz. Sizden IELTS sınavı istemeden de kabul eden üniversiteler var. Ama geçen videomda bunu söylediğimde arkadaşlar yanlış anlaşılmış. Tüm üniversiteler böyle değil veya bu üniversiteler çok yaygın değil. Bu üniversiteleri gerçekten teker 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 arayıp bulmanız lazım. Çok nadir bazı üniversiteler bu şekilde kabul ediyor ve bu üniversiteleri de sizin gerçekten araştırmanız lazım. Bu kısımlarda aslında insanlar danışmanlık şirketlerini biraz da tercih ediyor. Çünkü bunu araştırmaya üşeniyorlar veya araştırıp bulamıyorlar, iyi araştıramıyorlar vesaire. Bunları araştırmanız lazım. Çünkü neden? Dediğim gibi İtalya'daki tüm okulların kendine ait bir raconu var. TOLC'ta çok düşük net yapsanız bile kabul edecek okullar var. Ama sınava girmeniz lazım. Sadece iyi araştırmanız lazım. Bunların hangi okullar olduğunu iyi belirlemeniz lazım. Burada asıl sıkıntı işte IELTS. IELTS alırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Alamazsınız yine çok iyi araştırıp IELTS olmadan kabul edecek okulları bulmanız lazım. Ve bunların başvuru tarihlerini iyi takip etmeniz lazım. Ama merak etmeyin, IELTS istemeyen okullar var. Mesela arkadaşlar ben buradaki şu anki üniversiteme gelirken IELTS sınavına girmedim. Neden girmedim? Okul şöyle bir alternatif sunuyor size. Kendi İngilizce sınavını yapıyor. O İngilizce sınavına girip geçerseniz size herhangi bir IELTS belgesi vesaire zorunluluğu tutmuyor. Ve benim girdiğim sınav da IELTS'ten çok çok daha kolay bir sınavdı. Hatta şöyle söyleyeyim size, 20 kişi falan girdik sınava. Sınav açıklandıktan sonra baktım 20 kişinin 20'si de geçmiş. O yüzden hani böyle imkanlar var. Gelebilirsiniz. Sadece iyi araştırmanız lazım. Peki buraya gelip okullara başvurduktan sonra, okuldan da kabulünüzü aldıktan sonra insanların en çok kafasını karıştıran şeylerden birisi de vize mevzusu. Vize olayları hakkında bir sürü videom var. İzleyebilirsiniz. En son çektiğim 20 dakikalık 30 dakikalık bir vize videom vardı. Çok geniş bir video. Vize hakkında soru işaretiniz varsa, hangi belgeleri toplamanız gerektiğini bilmiyorsanız mutlaka o videoyu izleyin. Vizede arkadaşlar insanların zorlandığı şeylerden bir tanesi vizedeki teminat mevzusu. Banka hesabınızda 10.000 euro gibi bir rakam göstermenizi istiyorlar. O videoda da bunu nasıl gösterebileceğinizi Hani ne yapabileceğinizi anlatmıştım. İnsanlar en çok kafasını karıştıran nokta bu nokta. Onu da o videomdan izleyebilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Herkesin düşündüğü şey İtalya'ya gelmek için zengin olman gerekiyor. İtalya'ya gelmek için deli gibi paranın olması gerekiyor. Arkadaşlar böyle bir durum yok. İtalya'ya gelmek için deli gibi paranızın olmasına, zengin olmanıza, zengin bir aileden gelmenize kesinlikle gerek yok. Ortalama düzeyde bir geliriniz olsa bile buraya rahatlıkla gelebilirsiniz. Hele ki zaten Türkiye'de %50 burslu bile bir özel okul düşünüyorsanız o özel okulda vereceğiniz parayla burada çok rahat yaşarsınız. Arkadaşlar İtalya'da gerçekten çok güzel burs olanakları var. Gerçekten çok iyi burs olanakları var. Yıllık 10.000 euroya kadar burslar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an yıllık 10.000 euro demek 450.000 TL demek. Yani 450.000 TL'ye kadar yıllık burs alabiliyorsunuz. Bu burslar sizin tüm yılınızı götürebilir. Ailenizin belki duruma göre ufak destek çıkması gerekebilir ama siz hayal edin. Yıllık 10.000 euroya kadar burs imkanınız var. Eğer ki buradaki ev kiraları, yurt kiraları ne kadar, ne kadar ortalama bir harcama yapıyorsunuz, bunu da öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar hem yurt ziyareti videom var hem ev ziyareti videolarım var. Onları da kanalımdan izleyip kiraların ne kadar olduğunu, yurt fiyatlarının ne kadar olduğunu öğrenebilirsiniz. Ama bilmiyorum Türkiye'de bu kadar büyük burs imkanları var mı yok mu ama İtalya'nın burs konusundaki imkanları gerçekten çok iyi ve çok güzel. Burs konusunda bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Şu ana kadar çevremde bursa başvurup da bursu çıkmayan kimse yok. Çünkü tamam belirli bir düzeyin altında olmanız gerekiyor burs alabilmek için. Ama Türkiye'de zaten ekonomik şartlar kötü olduğundan dolayı büyük ihtimalle sizin zaten gelir seviyeniz o eşiğin altında olacaktır. Ve bu yüzden zaten burs çıkacaktır. Dediğim gibi çevremde başvuran herkese burs çıktı. Bir de sizin okulun yıllık harçlarından bahsedeyim. Eğer ki burslusunuz diyelim, okula ödeyeceğiniz para 16 euro. Çok düşük bir meblağ ödüyorsunuz eğer ki bursluysanız. Burslu değilseniz de 400 euro gibi bir rakam ödüyorsunuz. 400 euro da şu an baktığınızda 20.000 TL gibi bir fiyatı var. Şu an benim bildiğim Türkiye'de %50 burslu bile olsanız bir özel okula ödeyeceğiniz para 300-400 bin TL gibi bir rakamdır muhtemelen veya daha az daha yukarısı da olsun fark etmez. Burada burslu olmasanız ödeyeceğiniz para 20.000 lira benim okulum için. Diğer okullarda da bu rakam biraz daha yükselebilir tabii ki. Ama bursluysanız sadece 16 euro yemek parası ödüyorsunuz sadece okula. Ve burs imkanlarından biraz daha bahsedeyim. Arkadaşlar bursluysanız okulun anlaşmalı olduğu restoranlar oluyor. Mesela biz buradaki Türk arkadaşlarımızla her gün öğle yemeğinde o anlaşmalı olduğu restoranlara gidiyoruz. Bu anlaşmalı olduğu restoranlara siz gidiyorsunuz, bir uygulama var. O uygulamaya yüklüyorsunuz ve uygulamadan kare kodu okuttuğunuzda 2,5 euro para ödüyorsunuz sadece. Su, yemek, içecek, buna her şey dahil. Her şeyi sadece 2,5 euro ödüyorsunuz. Diyelim ki burslu değilseniz de 5,5 euro ödüyorsunuz sadece. Zaten bu anlaşmalı olduğu restorana gittiğimizde görüyoruz. Tüm öğrenciler zaten oralara gidiyor. Tüm öğrenciler orada yemek yiyor. Ayrıca yurt imkanları da oluyor. Özel yurt tercih edebilirsiniz. O ayrı. Yurdu ziyarete gittiğim bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Ama bunun dışında okulun yurtları oluyor. Okulun yurtlarını da tercih edebiliyorsunuz. Orada da kalabiliyorsunuz. Orada benim kalan arkadaşlarım çok ve yurtlar gerçekten çok güzel. Gerçekten mükemmel. Ama okula tabii ki siz başvuru yapıyorsunuz ve bekleme listesini alıyorlar sizi. O bekleme listesinden sizi alıyorlar. Direkt ben tamam yurda girmek istiyorum, başvurdum, yurda girdim gibi bir şey yok. Her sene bu tekerrür ediyor. Bir de okulun yanında olduğu için okulun yemekhanesini sabah kullanabiliyorsunuz. Sabah yemekhanede kahvaltı da oluyor. Kahvaltıda mesela bir kruvasan bir kahveye kuruş veriyorsunuz. Yani 1 eurodan daha az bir para ödüyorsunuz.
Aynı şekilde öğle yemeği ve akşam yemeği de oluyor yemekhanelerde ve öğle yemeğinde akşam yemeğinde de dediğim gibi bursluysanız yine 2,5 euro ödüyorsunuz yemek başına. Burslu değilseniz de 5,5 euro ödüyorsunuz. Peki buraya geldiğinizde nasıl kalıyorsunuz burada? Vizeniz bitince ne oluyor? Her sene vize mi alıyorsunuz? Hayır arkadaşlar, her sene vize almıyorsunuz. Buraya geldikten sonra direkt zaten okula kaydınızı tamamlayabilmek için oturuma başvurmanız gerekiyor. Size bir yıllık oturum veriyorlar ve bu oturumla beraber zaten diğer Avrupa ülkelerinde olmak üzere, kendi ülkenizde olmak üzere rahatlıkla istediğiniz gibi seyahat edebiliyorsunuz. Her yılda bu oturumu yenilemeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar şöyle bir imkan da var. Siz diyelim ki 3 yıl 4 yıl sonra mezun oldunuz, okulunuz bitti. Okulunuz bittiğinde bir daha oturuma başvuramıyor musunuz? Direkt sizi ülkenize mi dönün diyorlar. O kısımda ne yaşanıyor diye soracak olursanız arkadaşlar İtalyan hükümeti siz okuldan mezun olduktan sonra size bir yıl vakit veriyor. Bir yıl ne yapmanıza karar vermeniz için Türkiye'ye mi döneceksiniz, İtalya'da mı devam edeceksiniz, başka bir yerde mi çalışmaya başlayacaksınız? Yani okuldan mezun olduktan sonra da bir yıl daha oturuma başvurabiliyorsunuz. Eğer ki İtalya'daki bir yere CV'nizi gönderip İtalya'daki bir yerde çalışmaya başlarsanız da İtalya'da kalabiliyorsunuz. Veya Almanya'da veya başka Avrupa ülkelerinde de bir iş bulup orada da çalışmaya devam edebilirsiniz. Tabii ki oraya giderseniz oranın artık kendi prosedürleri işliyor. Yani YKS'den yeni çıkmış dostum. Moralini bozma. Böyle de bir yol var. Eğer istersen bu yolu da tercih edebilirsin. Tabii ki sen her şeyi araştır. Sıralamana göre Türkiye'de de bir üniversiteye girebilirsin. Ama benim anlatmak istediğim böyle de bir yol var ve bu yol tahmin edildiği kadar, insanların söylediği kadar zor bir yol değil. Yani moralini bozma. Çok fazla fırsat var. Senin için en iyi olanını seçmeye çalış. Direkt danışmanlık şirketleri anlaşıp direkt onlara para vermeyin. Önce kendiniz araştırın, bir bakın, okuyun her şeyi. Yani yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz? Bir önce kendinizi tartın. Kendinizi tarttıktan sonra eğer ki kafa karıştırıcı bir süreçse, yapamayacağınızı düşünüyorsanız o zaman ondan sonra danışmanlık şirketleriyle görüşmeniz ve eğer ki istiyorsanız danışmanlık için benimle iletişime geçmeniz o zaman daha mantıklı. Öncelikle kendiniz deneyin, kendiniz yapmaya çalışın. Hemen para vermeyin. Benim Instagram adresim de burada yazıyor arkadaşlar. Olur da danışmanlık vesaire almak isterseniz de buraya yazabilirsiniz. Onun dışında sorularınız vesaire varsa da arkadaşlar hem yorumlara yazabilirsiniz veya Instagram'dan da bana sorabilirsiniz. Sorularınızı aşağı yorumlara bırakırsanız daha hızlı bir dönüş sağlanabilir. Çünkü Instagram DM kutum gerçekten çok fazla doluyor ve hani sınav dönemi vesaire girdiğinde çok hızlı yanıt veremeyebiliyorum. O yüzden bir sorunuz varsa yorumlarda yazmanız daha hızlı olur. Umarım bu video gerçekten işinize yaramıştır. Çünkü gerçekten bildiğim şeyleri size geçirmeye çalışıyorum. Gerçekten göstermeye, öğretmeye çalışıyorum. Aynı süreci ben de yaşadım ve gerçek bilgiye ulaşmak gerçekten çok zor. Bilen insan bulmak gerçekten çok zor. O yüzden arkadaşlar bir sorunuz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Zaten sürekli soru cevap videoları yapıyorum. Siz de yorumlara sorularınızı bırakın. Bir sonraki soru cevap videosunda sorunuzu cevaplayayım. Yorumlara sorularını yaz. Çünkü hepsini cevaplıyorum. Abone olmayı unutma. Çünkü bu sadece bir başlangıç.